Merhaba arkadaşlar. Aşkı Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cesen sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizleri özel olarak topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle ilgile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyiciler. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.